Kuşlar ötüyor, duyamıyorum. Çiçekler açıyor, koklayamıyorum. Kuşlar ötüyor, duyamıyorum. Çiçekler açıyor, koklayamıyorum. Annemin sesini duyuyorum. Annemin sesini duyuyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Acıkmışım her şeye doyamıyorum. Susamışım sevgiye kanamıyorum. Acıkmışım her şeye doyamıyorum. Susamışım sevgiye kanamıyorum. Annemin sesini duyuyorum. Annemin sesini duyuyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Mutluluk ötede tutamıyorum. Zaferin yolunu bulamıyorum. Mutluluk ötede tutamıyorum. Zaferin yolunu bulamıyorum. Annemin sesini duyuyorum. Annemin sesini duyuyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Sarılamıyor, sarılamıyorum. Annem.